25 yıl üst üste ve kesintisiz belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşınız olarak bu durumdan oldukça rahatsızlık duymaktayım. Bana göre onu konuşturma. Melih Gökçek bir toplantıda kendisi dedi, ben devlete niye ödeyeyim, o da devlet, ben de devletim dedi. Laf atma oradan.
Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen Mersin Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Kasım ayı olan toplantısında gündeme gelen şenlik ve konser harcamaları Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda da tartışma konusu oldu.
Mevcut belediyeler ile geçmiş dönem tüm partilere ait belediyelerin başta konser harcamaları olmak üzere araştırılmasına ilişkin vermiş olduğumuz önerge üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, belediyelerin bu tür etkinliklerde yaptığı harcamaların incelemesini önererek önemli açıklamalarda bulundu.
Son günlerde başta Ankara ve İstanbul olmak üzere büyükşehir belediyelerinin Cumhuriyet Bayramı nedeniyle düzenledikleri konserlerde yapılan masraflar özellikle iktidar tarafından, hatta Sayın Cumhurbaşkanı ve bakanlar tarafından dillendirilmekte, gündem sürekli meşgul edilmektedir.
Kocamaz, Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenledikleri konserlerin masraflarının sıkça eleştirildiğini, bu durumun gündemi gereksiz yere meşgul ettiği cümlesi ise gündemin ilk sırasında yer aldı.
Bu tür konularla meşgul edilmesi, gündemin sık sık değiştirilmesi, dolayısıyla da enflasyon ve hayat pahalılığının konuşturulmaması amacıyla yapıldığı şeklinde değerlendirilmektedir.
Hem mevcut hem de geçmiş dönem belediyelerinin harcamalarının partiler üstü bir anlaşmayla incelemesi gerektiğini vurgulayan Kocamaz, belediye kaynaklarının doğru kullanıp kullanılmadığını araştırılmasını talep etti.
Bu tür konserler daha önceki yönetimler tarafından, hatta mitinglerde ya da açılışlarda Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da yapılıyordu.
Ayrıca halkın ekonomik sıkıntılarıyla mücadele ettiği bir dönemde bu tür tartışmalarla gündemin değiştirilmesinin rahatsız edici olduğunu belirtti.
Bu tür bir yaklaşım halk arasında halkın devasa sorunlarla cebelleştiği, ekonomik sorunlar nedeniyle yaşamaktan bizar düştüğü bir dönemde Bu tür konularla meşgul edilmesi, gündemin sık sık değiştirilmesi, dolayısıyla da enflasyon ve hayat pahalılığının konuşturulmaması amacıyla yapıldığı şeklinde değerlendirilmektedir.
Önerisi AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin oylarıyla reddedilen Kocamaz, belediyecilik tecrübesiyle bu tartışmaların son bulunmasını, kaynakların ise halkın ihtiyaçlarına yönlendirilmesini istedi.
25 yıl üst üste ve kesintisiz belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşınız olarak bu durumdan oldukça rahatsızlık duymaktayım.
Dünya Diş Hekimler Günü Mersin'de mükemmel bir baloyla kutlandı. Baloda ise birçok diş hekimi bir arada bulundu. 22 Kasım Dünya Diş Hekimler Günü Mersin Diş Hekimleri Odası'nın öncülüğünde düzenlenen etkinliklerle kutlandı.
Titrerdim, isterdim.
Gündüz Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan kutlamalar akşam gerçekleştirilen görkemli bir baloyla taçlandı. Efendim, Dünya Diş Hekimler Günü kapsamında bugün burada gerçekleşen etkinlikte bulundunuz. Neler söylemek istersiniz?
Efendim biz zaten Mersin Diş Hekimleri Odası olarak ev sahibiyiz. Ben de Mersin Diş Hekimleri Odası'nda başkan vekiliyim. Bu sene çok uğraştık, çok emek sarf ettik. Tüm meslektaşlarımız bu baloda bir araya gelelim diye Mersin'in ağır protokollerini çağırdık. Yani bir Mersin'i burada görebiliyoruz bu akşam.
Sabah saatlerinde Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen tören, Diş Hekimleri Odası'nın çelenk sunumu ile başladı. Tören bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın bando takımı eşliğinde okunmasıyla sona erdi. Akşam ise Mersin'de düzenlenen baloda sağlık sektörünün önemli isimleri bir araya geldi.
Toplumumuzun ağız diş sağlığının korunmasında, tedavisinde büyük emeği geçen tüm diş hekimlerimizin 22 Kasım Diş Hekimleri Günü'nü kutluyorum.
Mersin Diş Hekimleri Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleştirilen etkinliğe İl Sağlık Müdürü Mustafa Ekici, Diş Hekimleri Odası Başkanı İlhan Karataş, Başkan Vekili Kutlay Özcan, çok sayıda sağlık çalışanı ve önemli isimler katıldı. Hemen buradan çekiyorum. Katılım nasıl, yoğunluk nasıl, atmosferden biraz bahseder misiniz?
Tabii katılım gayet yoğun. Önceki dönemlerde daha az bir katılım vardı. Örnek veriyorum bir 40 diş hekimi arkadaş varsa eşimizle beraber 80 kişi oluyordu. Ama bugün gördüğünüz salon dolu. 200'e yakın konuklarımız var, davetlilerimiz, meslektaşlarımız, protokoller var. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha fazla olacak. Bu bizim yönetim olarak ilk defa düzenlediğimiz bir balo. Ama ilerleyen balo zamanlarındaki 850 tane diş hekimi arkadaşımız var. Bunların en azından bir 500 tanesini burada görmek isteriz.
Efendim, nilrtv Yönetim Kurulu üyesi olarak burada bulundunuz, Diş Hekimler Günü'nü kutladınız. Evet, neler hissediyorsunuz? Duygu ve düşüncenizi alabilir miyiz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 22 Kasım 1908.
Darülfünun Osmanlı Tıbbiyesi Dişçilik Mektebi'nin açılış yıl dönümü ve işte bu yüzden Türkiye'de 22 Kasım'da Diş Hekimleri Günü olarak kutlanıyor. Bu özel günde ağız ve diş sağlığımız konusundaki özverili çalışmaları ve farkındalıklarımızı artırma konusundaki çabalarından dolayı ben tüm diş hekimlerimizin bu özel gününü kutlamak istiyorum.
Dünya Diş Hekimler Günü, sağlık sektörünün emektar temsilcilerinin mesleki dayanışma ve kutlama vesilesiyle bir araya gelmesine olanak sağladı.
Mesleğin duayenleri plaketlerini aldılar ve bu mutluluğu gençler tebrik ettiler. Onların yolundan gideceklerdir eminim. Bence gayet güzel. Herkes eğleniyor. Bence çoktan hak ettiler.
A license to love, insurance to hold. There's all your memories and dreams into gold.
Bazen art niyetli kişiler de olabiliyor. Mesela buranın kaçak olduğunu söyleyen, bunun haberini yapan basında da bazı kardeşlerimiz var. Onlara istirham ediyorum, rica ediyorum. Gelsinler bizimle görsünler. Biz hiçbir şeyi kaçak yapmamız mümkün değil. Sanıyorlar ki burayı hep devlet yapıyor. Devlet buraya ödenek gönderiyor. Tabii ki devletimizin de Diyanetimizin de desteği var ama hayırsever insanların katkılarıyla bu işler yerine getiriliyor, yapılıyor.
Nil RTV Yönetim Kurulu üyesi Nil Sezer yapımı 3 yıldır devam eden Mersin İl Müftülüğü Külliyesi'ni ziyaret etti.
Mersin İl Müftümüz Sayın Aydın Yığman ile Mersin İl Müftülüğü Külliyesi inşaat alanındayız. Merhabalar Sayın Müftüm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ziyaret sırasında Mersin İl Müftüsü Aydın Yığman, külliyenin mimari yapısından sosyal yapısına kadar tüm detayları Sezer'e aktardı.
200 kişilik kız Kur'an kursu, 200 kişilik erkek Kur'an kursu, 100 kişilik 4-6 yaş ve 5000 kişilik camimiz. İçerisinde caminin altında 550 kişilik konferans salonu, yan tarafında 350 kişilik bayanlara yönelik taziye salonu, efendim gençlik merkezimiz var. Kızlara yaptığımız Kur'an kursumuzun altında yüzme havuzumuz var. Buralarda kitap kafe olacak. İnsanlarımız burada nikahlarını da kıyabilecekler. Onlara salon da tahsis ettik ve ücretsiz bunlar.
Mersin İl Müftülüğü Külliyesi 30 bin metrekarelik inşaat alanıyla Türkiye'nin en büyük projeleri arasında yer alıyor.
Mersin ilinin değil, belki Türkiye'nin en önde gelen, en büyük inşaat alanlarından bir tanesi. 30 bin metrekarelik bir inşaat alanı ve 4 tane binadan oluşuyor.
4 ayrı binadan oluşacak külliye bölgenin dini ve sosyal ihtiyaçlarına modern bir şekilde yanıt vermesi hedefleniyor.
Biraz modern tarzda şehrimizin ihtiyacını karşılayacak, dini ihtiyacını karşılayacak, yani dini manada söylüyorum.
Manevi bir bakım olacak anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle, terapi merkezi gibi, manevi bir terapi merkezi gibi.
Mersin İl Müftüsü Aydın Yığman inşaatın 3 yıl önce başladığını ve kaba inşaatın bitirmek üzere olduğunu belirtti. Deprem nedeniyle çalışmaların bir yıl aksadığını ifade eden Yığman, 2,5 yıl içinde ince işçiliğinin tamamlayarak külliyenin hizmete açılacağını hedeflediğini söyledi.
Bundan 3 yıl önce başladı. Bunun bir yılını deprem diye düşünürsek, onun dışında 2 yıllık bir sürede inşallah hayırseverlerin katkılarıyla biz bu kaba inşaatı bitirmek üzereyiz. Hedefimiz şu, önümüzdeki 2,5 yıl içerisinde de ince işçiliğini bitirip her üçünü de dördünü de beraberce inşallah faaliyete geçirmiş olacağız.
Projenin finansmanında devlet desteğinin sınırlı olduğunu belirten Yığman, inşaatın büyük ölçüde hayırseverlerin katkılarıyla sürdüğünü ifade ederek vatandaşları külliye hakkında doğru bilgi almak için doğrudan kendilerine başvurmaya davet etti.
Art niyetler var, şöyle art niyetler var. Kardeşlerimiz bence bilmediğinden, insan bilmediği şeye düşmandır derler ya. Sanıyorlar ki burayı hep devlet yapıyor, devlet buraya ödenek gönderiyor. Devletimiz camilerimizi yapmak değil, Kur'an kurslarımızı yapmak değil, onun görevlisini vermek durumunda veriyor yani.
Vakıflar organize ediyor, değil mi?
Vakıflar yapıyor, organize ediyor.
Evet.
Evet, Türkiye Diyanet Vakfı organize ediyor. Hayırsever kardeşlerimiz efendim organize ediyorlar. Tabii ki devletimizin de Diyanetimizin de desteği var ama işin en önemli kısmı hayırsever insanların katkılarıyla bu işler yerine getiriliyor, yapılıyor. Her ay biz ayda bir defa para topluyoruz camilerimizde. Vatandaşlarımız da biliyorlar.
Mersin Büyükşehir Belediyesi çevresel farkındalık yaratmak amacıyla düzenlenen birçok etkinliğe destek olmayı sürüyor.
Siyasetçi ve yöneticilere yol göstereceğine olan inancım tamdır.
Gıda güvenliği tehlikeye girmekte ve daha birçok uygulama canlıların sağlığını tehdit etmektedir. Biyolojik çeşitliliği azaltarak açlığı arttırma, toksik etkiler yaratma ve
Mersin Çevre Platformu tüm canlıların yaşamı için çevremizi koruyalım başlığıyla düzenlediği Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle çevre sempozyumu yoğun ilgiyle karşılandı.
Bir emek istiyor. Burada Mersin'de iklim değişikliğine neden olan tüm etmenleri masaya yatırdık. Aynı şekilde denizimizin kirlenmesine yönelik çok ciddi baskılar var. Bu konuda da çalışıyoruz. Yine aynı şekilde Mersin'imizi büyük bir liman kenti, denizden bahsedeyim. Büyük bir liman kenti.
Sempozyuma birçok önemli isim katıldı. 3 gün sürecek sempozyumun ilk gününde açılış konuşmalarının ardından doğa ve çevre temalı bir belgesel gösterimi yapıldı.
Olduğunu tahmin ettiğim bir bölgedeyiz. Yazları sıcak ve nemli, kışları ılıman ve yağışlı geçen bir iklime sahip. Burada İzmir'in çeşitli iklim verilerini görüyorsunuz. Örneğin Günlük maksimum sıcaklıklar aylar içerisinde günlük güneşlenme oranları, yıllık aylık yağış oranları uzun yıl. Artık sözünü ettiğimiz kavram hava durumu değil, iklimsel bir değişim oluyor.
Gün boyu süren sempozyumda iklim krizinin mevcut durumu, su kaynaklarındaki azalma ve alınması gereken önlemler, hava ve toprak kirliliğinin kentteki yansımaları, plastik kirliliği gibi başlıklar alanlarında uzman akademisyenler ve konunun uzmanları tarafından ele alındı.
Hepimizin bildiği gibi iklim değişiyor. Bu değişimi durdurma şansımız yok. Bu değişimin olumsuz etkilerine karşı dirençli bir şehir elde etme gibi bir misyonumuz, görevimiz var. Aynı şekilde bu iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak yönünde, uyum sağlamak yönünde de birçok çalışma yapıyoruz. Bu amaçla en son hazırladığımız bir raporumuz var. Mersin ili Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı'nı hazırladık.
Küresel bir toplu yok oluşun, ekolojik yıkımın önüne geçmek için belki de çok fazla zamanımız kalmadı. Bu nedenle zaman kaybetmeden ekolojik yıkımın ciddiyetini kavramanın ve anlatmanın yolunu bulmalıyız. Bunun için öncelikle bilinçlendirme ve eğitimin çok önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Dünya genelinde ölümlerin ve hastalıkların yaklaşık %10'u çevre kirliliğinin yarattığı fiziksel, kimyasal ve biyolojik risklerden kaynaklanmakta. Hekimlik değerlerimiz ayrımsız ve ayrıcalıksız tüm canlıların yaşam hakkının savunulmasını gerektirir.
Ne yazık ki hepimizin değindiği kaynakların bilinçsiz tüketimi, çevre kirliliği, iklim değişikliği, doğal yaşamın tahribatı gibi sorunlar dünyamızın dengesini bozmuş durumda. Bugün burada bir araya gelmemizin nedeni bu sorunların çözüm yollarını bulmak, çevre bilincini artırmak ve geleceğe daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için yapılması gereken şeyleri tartışmak olacaktır.
Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla belediye bünyesindeki Osmaniye Gündüz Bakım Evi'ni ziyaret ederek burada görev yapan öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Dünyanın en kutsal, en değerli mesleğini yapan öğretmenlerimizin günü. Biz de Osmaniye Gündüz Bakım Evimize gelerek hem öğretmenlerimizin gününü kutlamak istedik, hem de çocuklarımız ne yapıyor onu görmek istedik.
Gelecek nesilleri yetiştiren öğretmenleri bu özel günde yalnız bırakmayan Başkan Yıldız, minik öğrencilere de yakından ilgilendi.
Merhaba, nasıl gidiyor? Merhaba, ay dünya güzelleri ya. Günaydın.
Öğretmenlere fedakar ve özverili çalışmalarından dolayı teşekkür eden Başkan Yıldız, günün anısına çiçek takdim etti.
Hocam, gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür
Evet, bir insanın gelişiminin en önemli safhası olan aslında eğitim dönemi öğretmenlerimize emanet edildi. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de. Öğretmenlerimiz de tüm eğitim yaşamındaki kötü koşullara rağmen, tüm imkansızlıklara rağmen yeni nesillere daha güzel şeyler öğretebilmek adına dişlerini tırnaklarına geçirip gerçekten çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bizim Osmaniye Kreşimizde de bu böyle. Dolayısıyla biz hani senede bir kere hatırlıyormuşuz gibi olmasına rağmen öyle olmaması gerektiğini biliyoruz. Gerçekten öğretmenlerimizin hem özlük haklarının daha normal bir hale getirilmesi, tüm öğretmenlerimiz için geçerli bu. Hem de onların yaşam koşullarının ve çalışma koşullarının daha iyi hale getirilmesi için biz Toroslar Belediyesi olarak elimizden geleni yapacağız. Ve bu konuda ilgililerin de gerçekten öğretmenlerin yaşam kalite ve konforunu yükseltmek adına her türlü fedakarlık yapmaları gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bir ülkenin geleceğini temsil edecek olan, geleceğini belirleyecek olan çocukların yetiştiği eller bu öğretmenlerimizin gerçekten emekçi elleri. Ben onların gününü bir kez daha kutluyorum. Gündüz bakım evimizdeki öğretmenlerimiz nezdinde bugünü kutluyoruz. Hepsine 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum ben. Sağ olsunlar, var olsunlar, emekleri sağ olsun.
Akdeniz Belediyesi tarafından 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında uzmanların katılımıyla "Sözümüz Bitmedi, Şiddeti Durduracağız" sloganıyla panel düzenlendi. Belediye konferans salonunda düzenlenen panelde Akdeniz Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Mutlu Aymaz, Mersin Barosu Kadın Hakları Merkezi Avukatı Berna Bozdağ konuşmacı olarak yer aldı.
Arkadaşlar biliyorsunuz 25 Kasım kadına dönük şiddete karşı yine uluslararası dayanışma günü çerçevesinde bugün burada bir aradayız. Belki mutlaka tanıyorsunuzdur ama Mutlu Aymaz yine bizlerle birlikte olacak. Kendilerine hoş geldiniz diyorum öncelikle. Avukat Hoşyar Sarı Yıldız, DEM Parti Akdeniz İlçe Eş Başkanı Sevim Müjde.
Aslında evet, bizim eski iştar, ha sürprizdir belki yine iştar bilmiyoruz. Sürprizimiz devam edecek. Ve bu konuda çalışmalarımız devam ediyor şu anda. Biz arkadaşlar Kadın Politikalar Müdürlüğü olarak yola toplumsal cinsiyet üzerinden aslında çıktık. Yani bizim önceliğimiz toplumsal cinsiyet paradigmasının ifade ettiği şekilde kadına yaklaşım, çocuğa yaklaşım, aile içindeki yaşanan şiddet olaylarını değerlendirmeye almak, bu noktada kadınları birey olarak yaşanmaya hazırlamak veya
Moderatörlüğü Akdeniz Belediye Meclis Üyesi Feride Arslan Bilinç'in yaptığı ve yoğun ilgi gören panele Akdeniz Belediyesi Eş Başkanları Nuriye Arslan ve Hoşyar Sarıyıldız, kurum personelleri ile çok sayıda kurumlardan kadın temsilcileri de katıldı.
Biliyorsunuz 25 Kasım kadına şiddete karşı mücadele ayındayız. Kasım ayı denildiğinde Bu ayda çok ciddi çalışmalar yürütülür kentimizde. Dünyada olduğu gibi kentimizde de buna yönelik çalışmalarımız sürüyor. Bu yılda yaklaşık 10 gündür bir takım çalışmalarımız devam ediyor farkındalık yaratmak için. Tabii bu çalışmalarımızı yürütürken bütün kentimizdeki kadın hareketleriyle ortaklaşarak belli planlamalar önümüze koyduk. Farkındalık yaratmak adına ciddi bir çalışma da yapıldı ve devam ediyor. 25'ine kadar bu çalışmalarımız devam ediyor. Çocuklarımıza kıyan, kadınlara kıyan, el uzatanlara izin vermeyeceğiz. Çocuklar bizim geleceğimizdir. Biz de onlara burada bir kez daha şu çağrımızı yapalım. Kadınlar var oldukça çocuklarımızın dünyasını karartmaya izin vermeyecek. Bunu burada bir kez daha söylüyoruz. Çekin elinizi çocuklarımızdan, çekin elinizi geleceğimizden, çekin elinizi bedenimizden, çekin elinizi yaşamımızdan diyorum ve tekrardan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Şube Müdürlüğü, yerel yönetimlerde iş sağlığı ve güvenliği çalıştayı gerçekleştirdi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde sizlere tüm açıklığı, tüm şeffaflığıyla birlikte yaptığımız çalışmaları aktaracağım. Her şeyi burada tüm açıklığıyla, tüm şeffaflığıyla konuşabilirsek sorunları da tüm açıklığıyla masaya yatırabiliriz. Kadrolu işçilerimiz ve memurlarımız için biz hizmet satın almıyoruz. Tamamen kendi öz kaynaklarımız ve
Çalıştayda iş kazalarını azaltmak, meslek hastalıklarını önlemek ve çalışma ortamını daha güvenli hale getirmek için çözüm önerileri ele alındı.
kendi personelimizin de rehberlik ve koordinasyonu sağlamak, zorlu kentsel sürdürülebilirliği oluşturmak için çalışanlarımız ve tedarikçilerimizin sağlıklı ve güvenli çalışma koşullarını sağlayarak riskleri kabul edilebilir seviyelere düşürmeyi, iş sağlığı ve güvenliği konusunda çalışanların katılımını sağlamayı ve görüşlerini politikamız olarak benimsedik ve bu politika doğrultusunda tüm çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Büyükşehir Belediyesi katılımıyla MESKİ ve ilçe belediyelerinin yanı sıra Türk Standartları Enstitüsü Mersin İthalat Müdürlüğü'nden denetçilerin de katıldığı etkinlikte sahada karşılaşan sorunlar masaya yatırıldı.
Bundan beri 45.000 çalışanımızı eğitimlerle tatbikatlarımızı 2020 yılında Covid nedeniyle bir tane çalışanlarımızı da etkilemişti. Uzaktan çalışmada dahil olmak üzere birçok çalışanımız uzaktan çalıştığı için düzenliyoruz. Biliyorsunuz artık ülkemiz son yıllarda ve bizler iş yeri hekimimiz bu bilgilendirme eğitimlerini yapıyor. Tüm olarak Talep etmeleri durumunda bu eğitimleri düzenliyoruz. Buradan hani sizlere de bilgi amaçlı söylemiş olayım.
TSE'nin 135 standardı, 630 servis kargo belgesi bunun uygulamanın standart olarak uygulama konusunda Enstitüsü 1954 yılında toplum üstüne kurulmuş. Bölge koordinatörü
Çalıştay gün boyu süren oturumla tamamlandı.
olarak geçer piyasada gerek yönetim standartı, diğer standartlar olsun düşünülürse bakanlığa sunar, bakanlık bunu zorunlu uygulamaya çevirebilir. Alacağız. Bu belediyenin yönetim ekipleri olarak, iki tarım teknikleri yapılandı.
İleriye dönük ressam olmak istiyorum. Büyüyünce güzel resimler yapıp daha fazla sergi açmak istiyorum.
Adana'da yaşayan 9 yaşındaki Adamila Irmak farklı tekniklerle hazırladığı 28 eserini Mersin İçel Sanat Kulübü'nde sergiledi. 3 yaşında resim yapmaya başlayan Irmak, dedesinin desteğiyle geçen yıl ilk sergisini açmış ve gelirini depremzedelere bağışlamıştı.
3 yaşından falan çizmeye başlamıştım. Çizdim, çizdim. Sonra İhsan dedem fark edince bunları sonra işte kurucuya atmış buradaki.
Küçük yaştan beri kendisini takip ediyoruz. Annesiyle birlikte çok ilginç resimler ortaya çıkardı. Sene başarılı bir sergiden sonra bu senede tekrar kendisinden söz aldılar ve bütün yaz çalıştı. Bu sergiyi açtı şimdi.
Bilimsel Sanat Merkezi'nde eğitim alan genç ressam ileride yazacağı hikayeleri resimlemeyi hedefliyor.
İleride kendim hikayeler yazıp resimlendirmek istiyorum. Bunu yaparsam çok mutlu olurum.
Dedesi İlhan Toksöz, torununun hem sanatta hem de sporda başarılı olduğunu belirterek gelecekte önemli bir sanatçı olacağına inandığını ifade etti.
Resim yeteneğinin yanında teniste Adana'da bir kurumda lisanslı oyuncu, piyano çalıyor, öyküler yazıyor.
Kahramanmaraş'ta şarampole yuvarlanan otomobildeki bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı.
Gel gel şu malzemeye ver gel.
Yok ya, öyle yok.
Ya bizi şeyli motorlu senin şeyi ver.
Yok. O konuşuyor.
Şarjıyı ver.
O konuşuyor o göğe gelen. He.
Edinilen bilgiye göre kaza sürücünün kontrolünden çıkan otomobili yaklaşık 40 metre yükseklikten uçuruma yuvarlandı.
Vallahi öyle o.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Gel gel.
Kazada otomobilin altına sıkışan kişi hayatını kaybettiği belirlenirken iki kişinin yaralı olduğu öğrenildi.
Bu ölmüş dayı, ona bak.
Vallahi ölü o.
Yaralılar ambulansla devlet hastanesine kaldırılarak tedavi altına alındı.
Yok ya, ölü yok.
Ya bizi şeyli motorlu senin şeyi ver.
Yok. O konuşuyor.
Şarjıyı ver.
O konuşuyor o göğe gelen. He.
Hayatını kaybeden kişinin ise emekli uzman jandarma çavuşu olduğu öğrenildi.
Vallahi ölü o.
Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.
Gel gel.
Mersin'in Mut ilçesinde jandarma ekipleri 3 ton sahte içki ele geçirdi. Bir şüpheliyi yakaladı. Alınan bilgiye göre İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Mut ilçesinde bir şüphelinin sahte içki üretim yaparak piyasaya süreceği bilgisine ulaştı. Bunun üzerine çalışma yapan jandarma belirlediği adrese operasyon yaptı. Operasyonda bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Yapılan aramada ise 3 ton 140 litre sahte içki ve üretiminde kullanılan birçok malzeme ele geçirdi. Gözaltına alınan şüpheli adli işlemleri yapmak üzere jandarmaya götürüldü. Adana'nın Seyhan ilçesinde sokak yarışı için toplanan bir gruba polis ekipleri müdahale etti. Müdahale sırasında bir kişi polislere küfür ettiği anları sosyal medyada paylaşarak "Erkekseniz beni alın" dedi.
Biber gaz sıkmak kaçmak ne? Namussuz. Senin. Erkeksen beni al. Oğlum. Beni tuttular iki kişi, biri vuruyor biri biber gaz sıkıyor. Bu al bütün kardeşime biber gaz sıkmışlar. Sizin avradın. Oğlum iki kişi yüzümü tutup sprey sıkmaz değil bacı. Sizin ananızı. Oğlum erkekseniz alın lan beni.
Polisin uyarılarına rağmen bölgeden ayrılmayan gruba biber gazıyla müdahale edildi. Olay sonrası sosyal medyada küfür içerikli paylaşım yapan şahıs polis ekiplerince evinde yakalandı.
Biber gaz sıkmak kaçmak ne? Namussuz. Senin. Erkekler erkeksen beni al.
Emniyetteki ifadesinde paylaşımı alkollüyken yaptığını belirten şüpheli, çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
Biber gaz sıkmak kaçmak ne? Namussuz. Senin. Erkekler erkeksen beni al.